Merhaba arkadaşlar. 2 yıl aradan sonra tekrar Festi Ramazan'dayız. Festi Ramazan bu sene 10. Senesini kutluyor. Bakalım Festi Ramazan'da bu sene bizi neler bekliyor. Ümit Bey, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Herkese merhaba efendim. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir Festi Ramazan'dayız. Çocuklarımızı eğlendirmeye çalışıyoruz. Bu o işi de balon katlama sanatı diyorlar. Şöyle yapıyorum. Sonra bir de böyle yapıyorum. Sonracığıma sokak hayvanlarına lütfen ilgi duyalım. Onlara yardımcı olalım diye böyle mesaj da vermeye çalışıyoruz. Festi Ramazan'a çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Evde oturmayın. Yok yok. Yalnız çiğ köfte biraz acılı oldu. <laughs>
Abi bunlarla bunların arasında ne fark var?
Hollanda, Yunan, birinci sınıf, ikinci sınıf.
Allah Allah.
Abi onlara su tutabilir misin?
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Antalya'dan geliyorum. Emekli öğretmen Mustafa Ateş. Festi Kültür için geldik Türkiye'den. Burada doğal taşlar ve ben Ebru hocasıyım aslında. Yan tarafta Ebru yapıyorum, kumaş üzerine Ebru yapıyoruz. Sanatımızı tanıtmak için buralara geldik. Bizleri ziyaret etmek için herkesin gelmesini istiyoruz. Çocuklarınızı getirin, el sanatlarımızı görelim. Burada Türkiye'den gelen el sanatları ustaları var. Geleneksel sanatlarımızı çocuklarımız en azından Almanya'da tanısınlar.
Teşekkür ederiz. Şöyle bir gösterelim ürünlerinizi de.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet, Eminönü balık ekmek burada. Eminönü balık ekmek. Kılçıksız balık ekmek. Sıfır kılçık balık. Evet. Balıklarımız çok lezzetli. Buyurun. Bekleriz, herkesi bekleriz burada.
Sakarya'dan geldik. Sakarya'nın meşhur kabak tatlısını tanıtıyoruz. Şu anda kapış kapış gidiyor. Gelen yiyor, gelmeyen nasip gelmiyor. Gerçekten güzeldir.
Bravo balonlu çocuk, seni tebrik ediyorum. Çok iyi, sesini duyuyorum buradan. Adın ne? Eren mi? Ay erenlere kavuşasın inşallah. Hoş geldin Eren. Nasılsın? İyi misin? Eren, sofran daim olsun, bereketli olsun. Bu güzel vatana, annene babana hayırlı birey olursun inşallah. Şimdi annelerimize ve babalarımıza bir mani. Hazır mıyız? Sofranızda fakir olsun. Tabağı çukur olsun. Karnı doyduktan sonra duayı okur olsun. Hocam bu çok güzel oldu. Bunu kameraya alabilir misin? Şuradan seyirciyle beraber hazır mısın? Heh, dönüyorum. Çocuklar çok güzel oldu. Hazırım. Çalıyorum. 3, 2, 1, motor. Pardon, o dizilerde oluyordu. Bu arada ben tiyatro oyuncusu Ümit Kaplan. Türkiye'den geliyoruz. Güzel festivale katılıyoruz. TRT Çocuk'tan Kuklalı Köşk dizisinden Antikacı Kemal. Büyük abiler Kurtlar Vadisi, Marko Petrovic, Kurtlar
Buyur abim. Özvatan sucuklar var abi burada. Sucuğumuzun kilosu 12 euro. Pastırmamız 35 euro. Osmanlı sucuğumuz var abi gördüğün gibi arkada.
Tadına bakayım o zaman.
İstersen sandviçimiz var. İstersen pastırmayı keseriz. 100 gram, 200 gram, 1 kilo.
Tadına bakayım.
Tadına da bakabilirsin abi kesinlikle.
Nasıl buldunuz tadını?
Pastırma muazzam. Bir de sucuğunkine bakayım. Pastırma çok güzel. Birinci sınıf. Bir de acı. Sucuk alayım.
Acıldan al abim. Bir de sana ben cızbız da yapayım abi güzel hemen.
O. Kayseri'de bulamam böyle acılı güzel pastırmayı. Sucuğu, pastırmayı.
Yok yok bulamazsın. El yapımı, komple el yapımı.
Bulamazsın. El yapımı, organik,
Şu
Her şeyimiz el yapımı,
belli.
ürünleri şöyle bir alalım.
pastırmamız, sucuğumuz. Al abi yakından hepsini.
Antakyalıyız. Künefemiz çok güzel. Her zaman bekleriz inşallah. Bu şekilde.
Evet, çıtırlar geliyor.
Evet, hoş geldiniz. Trabzon'dan geliyoruz. Trabzon meşhur sürmene bıçakları. Burada halka sunmak için Almanya'ya kadar geldik. Diyeceğim bu kadar. Şampiyon Trabzonspor.
O zaman bize tebrik ediyoruz şampiyonluğunuzu bu sene.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. <laughs> O vitrini de çek abi. Vitrini de çek. Özel olan vitrin. Çok olsa çakı bıçakları, sürmeneden.
Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Remydamm'da, yani Borussia Dortmund stadının otoparkında Ramazan'ın son gününe kadar Festi Ramazan sizleri bekliyor. Sizler de İbiş'in dediği gibi çıkın çıkın gelin ailenizle beraber. İftar için, iftardan sonra alışveriş için, gezmek için, Ramazan'ın ruhunu yaşamak için, çocuk eğlenceleri için sizleri de Festi Ramazan'a bekliyoruz. Herkese Festi Ramazan'dan iyi akşamlar.